Herkese merhabalar. Çok güzel yeni bir konseptle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Bu tarz gördüğünüz taçlar prenses tacı olarak e, kullanacağız. Doğum günlerinde, e, düğünlerde vesaire gibi. Arkadaşlar yapımına geçmek istiyorum bir an önce. Önce bir tanıtımını yapayım size. Bir yaş gibi de üzerine bastım. Hani o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi malzemeleri tanıtayım size. Böyle bir koton e, kurdelem var benim. Göz kararı ayarladım e, ebatını. E, bunu kolaladım ben bir gün öncesinden ve çok güzel sertleşti. Böyle bir e, taş parçam var. E, otuz sekiz santimden lastik kestim. Bir de tütüm var. Tütüyü de beş santimden kesip e, toparladım. Arkadaşlar bunu şimdi katlayacağız. Kola, kolalamış olduğumuz e, bu kurdele parçasını güzelce yapıştıracağız. Daha sonra da süslemeye geçeceğiz. Ben biraz hızlandırılmış gösteriyorum çünkü e, uzun uzadıya gösterip de sizlerin tadını kaçırmak istemiyorum. Bazen sıkıntı verebiliyor çok uzun videolar. Şimdi arkadaşlar e, taşımı ölçerek, e, ke-, ölçüp keserek, e, yapıştıracağım. O kadar kolay ve basit ve de çok güzel oluyor. Çok şık yani. Gördüğünüz gibi taşlar girdikçe e, bu kurdele parçası ne kadar güzel şekilleniyor. Bu şekilde keserek, sıkıca yapıştırarak olayı devam ettireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bunu e, isterseniz benim biraz önce gösterdiğim gibi farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. İlla ki bu şekilde taş koymanız, hani koymanıza gerek yok. Hani, e, ne bileyim aklınıza gelebilen farklı incilerle süsleyebilirsiniz. Ne bileyim şu kağıt güller var, onlarla süsleyebilirsiniz. Bütün süs seçeneği size kalmış bir şey. Son parçayı da yapıştırdıktan sonra bir de altına ben, e, bu taş, bu tarz bir taş yapmak istiyorum. Çünkü benimkisinin, e, gerçekten özel günlerde kullanılacağı için hoş bir şey olmasını istiyorum. Alt kısmı da yapıştıralım. Ona da uzunca bir parça kestim.
Yapımı gayet kolay, kullanması gayet zevkli. Çok şık bir saç bandı yapacağız. Şu anda bitirdim arkadaşlar. Şimdi bunu şekillendirmeye geçelim. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel oldu bence. Aralarına taş koymak istiyorum. Gene üçlü bir parçadan kestim. Bunu istediğim kare şeklinde keserek istediğim kadar, hani siz daha küçük daha büyük de kesebilirsiniz. Buralarına yapıştıracağım. İşte o zaman daha güzel olacak. Son parçayı da koyalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle bir keçe parçam var. Altına koyacağım bunu. İstediğim ebatta kestim. Hani bir ölçüsü yok. Gene de şöyle bir lastiğimi otuz sekiz santimden kesmiştim. Hani siz gene de e, kendi çocuğunuzun kafasına göre ölçerek daha güzel yapabilirsiniz. beş buçuk santimde bu parçanın e, santimiymiş. Şimdi yapıştırıyorum. Tütümü, daha önceden hazırladığım tütümü bu alt parçaya yapıştıracağım. Üzerine de hazırladığım taç parçasını yerleştireceğim. Ama koymadan önce şu inciyi tam ortasına koymak istiyorum ki orada bir boşluk oluşmasın. Şimdi yapıştıralım. Finali görelim. Arkadaşlar güzel olduysa lütfen yorumlarda beğendiğinizi, ondan sonra e, beni takip etmeyi, e, abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah.